Arkadaşlar bu Pisagor'un Adalet Kupası. Bu kupa ilk görünüşte normal kupa gibi ama bakın burasında tam bir çizgi var. Buraya kadar istediğiniz kadar su doldurabilir ve istediğiniz zaman da içerisinden içebilirsiniz. Şimdi bakın burada suyu dolduruyoruz. Herhangi bir suda akma yoktur. İsterseniz bu suyu içebilirsiniz de. Pisagor bununla aslında bir felsefe yapmak istemiş. Karşınızdaki insanlara yüklenebilirsiniz. Yine yüklenebilirsiniz. Yine yüklenebilirsiniz. Yine yüklenebilirsiniz. Yine yüklenebilirsiniz. Yine yüklenebilirsiniz ama bir yere gelir bir damla açtığınız anda artık her şeyi kaybetmeye başlarsınız. Bütün her şey gider, içindeki her şeyi boşaltırsınız. Buradan ne felsefe çıkıyor? Şunu anlamamız gerekiyor. Birincisi, eğer karşınızdaki insanları zayıf, yetersiz görür, yüklenirseniz bir süre sonra onları kaybedersiniz. İkincisi ise elinizdeki avucunuzdakinin değerini bilmeyip hala daha fazlasını, daha fazlasını isterseniz bir damla daha fazla istediğinizde bütün avucunuzdakileri de kaybedersiniz.